Sizler için beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları'nı hazırladık. beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Yeni eğitim öğretim yılı ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızda okullarımıza üç yüz milyon yardımcı kaynak gönderildi. Kaynak kitaplarımız ise çalışma kitapları, beceri temelli testler kitabı, çalışma soruları, kazanım kavram testleri şeklinde hazırlandı. beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri içerisinde yer alacak olan sorular ve testler ise kıymetli öğretmenlerimiz tarafından öğrencilerin düzeyine uygun bir şekilde hazırlandı. beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Cevap Anahtarı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sayfa ve ünite olarak çözümlerini yanıtları sizler için aşağıda sunduk. beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri sayfa birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite, dördüncü ünite, beşinci ünite, altıncı ünite, yedinci ünite ve diğer sayfaların çözümlerine buradan ulaşabilirsiniz. beşinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Cevapları ile çözümleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler Kitabı beşinci Sınıf Çözümleri tablosu aşağıdadır. Değerli öğrencilerimiz beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Soru Çözümleri iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe girdiklerinde soruların tek tek çözüldüğünü görecek ve bu şekilde yapamadıkları soruların da cevaplarına ulaşabilecekler. Kıymetli talebelerimiz eğitim öğretim yaşamlarında vereceğimiz her türlü destek ve katkı için bizler kendimizi şimdiden mutlu hissediyoruz. Sizlere sitemizden takip edeceğiniz beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Çözümleri yaparken başarılar diliyor, ailemizin üyesi olduğunuz için sizleri sevgiyle kucaklıyoruz. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler birinci Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler ikinci Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler üçüncü Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler dördüncü Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler beşinci Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler altıncı Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler yedinci Ünite Cevapları. beşinci Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç hakkında ve yapılmasını istediğiniz sayfalar için aşağıdan yorumlarınızı hemen paylaşabilirsiniz.